Ihlamur ve kış çayı yine revaçta. Havalar soğudu, vatandaş hasta olmamak için önlemini alıyor. Bu sebeple de aktarlar bugünlerde en yoğun günlerini yaşıyor. Vatandaş ilaç kullanmak yerine bitkisel ürünlere yöneldi.
Kış çayları, grip çayları, e, içinde zencefil, zerdeçal, kabuk tarçın, hibisküs, papatya, melisa hepsinin olduğu, karanfil, kakulerin olduğu çaylarımız var. İhlamur, özü çiçek ihlamur var içinde. Onları karıştırıp veriyoruz. Hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor, ciğerlerini temizliyor, balgam söktürür, göğsü yumuşatıp öksürüğü keser. Çok faydalıdır.
Bağışıklığın güçlü tutulmasıyla hastalığa yakalanma riski azalıyor.
Kış çayı karışıktır. Dediğim gibi bunun içinde hepsi var. Ada çayı, zencefil, zerdeçal, havlucan, melisa, papatya, hibisküs, kabuk tarçın, kakule, karanfil hepsi var bunun içinde. Limon kuruları, meyve kuruları da var içinde. En etkili şey kış çayımız bu şu anda. Yanında yine aynı şekilde ihlamur. Bunları da düzenli kullanıldığı zaman hem bağışıklık sistemi güçleniyor hem de hiç hasta olmuyorsunuz. Akciğerleri temizliyor, balgam söktürüp göğsü yumuşatıp vücut direncini arttırıp bağışıklık sistemini güçlendirdiği için kolay kolay da hasta olmuyorsunuz.
Vatandaş tercihini yine ıhlamurdan yana kullanıyor.
İlamur kullanıyoruz. Ben genelde onu kullanırım. Başka normal çay içiyorum zaten. Limon, ilamur onu kullanıyorum ben.
Hüramlı çayı, limon kullanıyorum. Başka bir şey kullandığım yok. Kendime dikkat ediyorum. Yemeklerime dikkat ediyorum. Hem sağlık şeyi açısından hem başka hastalıklar çıkabilir. Öyle işte.